Merhabalar sevgili GTA San Andreas severler. GTA San Andreas'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi Zero görevlerini yapacağımızı söylemiştim bir önceki bölümde. San Fierro'da Zero görevleri kaldı. Normal ana hikayeden. Gidelim bir Zero görevlerini yapalım bakalım. Alacağız. Para problemimiz yok zaten. Bir önceki bölümde uçak pistini almıştık. Alalım hemen Zero görevleri için burayı aldık. Girelim görevler için. Bakalım. Telefon çalıyor. Şimdi mi gelecek Zero görevi?
Hello?
Carl, it's Zero.
Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deeds.
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
Yeah, right, sure, whatever you say. I should come through and have a look at the business, you know?
Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Don't worry about it. I'll drop in soon.
Ya şimdi açıldı Zero görevi. Ben de Zero görevi yok mu acaba diyecek. Dur ya, normal yumruğa geç. Heh. Allah! Tren ezdi bizi.
Hey, what up, Z?
Nothing is up, Carl, apart from my blood pressure and the imminent collapse of my hopes and dreams.
Why?
As usual, the forces of darkness have triumphed over good. Life is nothing but misery, briefly interspersed with agony.
Homie, what you on? Whatever it is, you need to reduce the dosage.
<laughs> Excuse me, but I never take drugs. We all know drugs are for losers and or sex maniacs. And right now, sex is the last thing on my mind.
Thank God for that.
Berkeley is back.
Oh, Berkeley.
Yes.
Who the fuck is Berkeley?
Oh, just a man I once beat in fair competition. A man literally obsessed with revenge.
Oh, you put hands on him?
No, please. <laughs> I never initiate violence.
Oh, I know. You knocked his bitch.
No. I won the prize in the science fair. <laughs> First prize, that is.
And now he wanna pop you? <laughs>
Oh.
And they say gangbangers is petty and small-minded. Hey, what's that bleeping sound?
That's him. We shall fight to the end!
Bakalım ne yapacağız bu görevde.
Berkeley's launched a full-scale attack.
This is insanity!
All batteries commence fire! He's going for my transmitters. If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack.
No problem, man, but they only toys.
They're not toys. They're just smaller. CJ, bogey's at 12 o'clock.
Nerede öbürü nerede? 360 derece dönüyor bu silah herhalde. Tam arkaya döndü çünkü.
Great kid, don't get cocky. RC Barron's at 9 o'clock high, Carl.
Başka nerede? Hop şuradan geliyor. Bir tane bıraktı şuraya ama patlamadı. Tam bakın arkaya döndü yine. Bu silah 360 derece dönebiliyor. Çatıdaki. Nasıl bir sistem yapmışlarsa herifler. Bu Zero var ya. Daha nerede var abi? Uf, şurada. Çok güzel bıraktırmadım ona. Şuradan geliyor. Hadi abi. Bitsin artık. Arkada. Böyle şeylerde de çok stres olurum ha. Aa, bir tane daha bıraktı. Ama o da patlamadı. 38 saniye diyor. Bitecek ha gayret. Mermi sıkıntımız yok. Sıka sıka gidelim dedim. Basılı tutuyorum şu an. Zaten ısınmıyor da. Öyle bir sıkıntı da yok.
Vurdum hepsini.
<laughs> Berkley! As long as we have opposable thumbs, we will fight you. Well done, Carl. Now leave. I must prepare for the battles ahead. Never have so few owed so many. Too little, three... No, that's not it. What is it? We will fight him on the beaches. Well, rooftops.
Bunun kafa gidik. İlk görevini yaptık Zero'nun. Zero'da bu arada bir şeyi fark ettiniz mi ara sahnede? Şimdi Zero'nun diğer görevine girelim.
Hey, Z, where you at?
Go away, Carl. I'm very, very busy back here. Top, top secret stuff, not for your eyes. Too sensitive.
Come on, homie, where are you?
I said go away, Carl. I don't need any friends today. Thank you.
<laughs> Man, them some pretty strong draws.
Yes, my hero. Carl, he came back and humiliated me. I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken. I am a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours. Ow, my crack.
Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got?
I've got a prototype of a miniature plane.
Huh, well, with that plane, we gonna go humiliate Berkley.
Okay, cool.
<laughs> Man, this ridiculous.
That went right up my crack. Berkley has his sycophantic lackeys do all his deliveries. Well, we shall hit him where it hurts the most. Bring his mail-order model business to its knees.
Bakalım şimdi ne yapacağız? Aa, uçak kullanma işi.
Launch the Red Baron.
Dur bakalım, bir öğretmesi lazım önce bize. AQ ile sola dönüyormuş. DE ile sağa dönüyormuş. Silahı var. Tamam. Kendini sol fareyle de imha ediyormuş. İnşallah. GTA San Andreas'ın en zor görevlerinden bu uçağı kontrol etmek bir ölüm. Size şimdi bununla ilgili de bir küçük bir trik vereceğim ama uçağın kontrolü daha kolay olmuyor, onu söyleyeyim. Yani bunun bir GTA Vice'deki o Antutu teyzedeki uçak görevi gibi bir baklı bir triki yok, kolay bir triki. Ben bunu birkaç denemede yaptım anca.
Ve yaptık. Adamlar öldü. Yakıt bitmeden önce sapasağlam getir diyor. Bir de geri götürmek var. Ben genelde bunu yakıyordum. Yani yakıt bitir.
Kaldırdım.
Tamam. Tamam. Şöyle. Yani yerde halledelim ki. Geldik. Tamam. Görevi geçtik. 5000 dolarımızı aldık. Bu görev bu kadardı. Şimdi size şeyi de göstereyim. Bir saniye. Ayarlardan ben şöyle yaptım. Ama yine zor yani. Onu söyleyeyim. Kolay değil. Şurada bakın ileri yön ver, geri yön ver var ya. Geri yön veri NAM 8 yaptım. Yukarı kaldırma çünkü bak yukarı çıkar diye yazıyor bakın burada. Aşağı eğmeyi de NAM 2 yaptım. Bu şekilde biraz daha kolay sürdüm ama yine de zor sürülüyor, onu söyleyeyim. Bu şekilde yaptım ben bu görevi.
What's happening, Zero?
I'm off to engage with destiny, good or bad.
What the hell are you talking about now?
The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please.
I already own it. What's wrong with you, man?
We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor and our very lives. It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime. A butterfly.
Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what?
It's a fight to the death! Come hither!
Şimdi taktikle yapacağız. Taktiği değiştirmeyeceğiz.
Behold, No Man's Land.
Man, y'all take this shit seriously.
Berkeley's headquarters is across No Man's Land.
Bakın şimdi.
I'll drive the Bandit, you fly the Goblin, and help any way you can.
Bu son görevi herhalde Zero'nun. Öyle tahmin ediyorum.
If I get the Bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence!
Başlasın savaş. Şimdi şuradan önce tankları halledeceğim. Sen gidebildiğin kadar git bir kendin. Aldım. Tamam dur, halledeceğim onu.
Carl, don't be an idiot.
Bekle.
Use the Goblin to move that barrel.
Tank nerede? Tamam. Onunla hiç uğraşmayacağız artık. İlk tank şurada karşımıza çıkıyor.
Carl, I'm blocked.
Hallettik ilk tankı. Tamam. Şimdi dönerken de bunun önündeki engeli alacağız.
There's another cursed barrel in the way.
Boş dönmeyelim hesabına.
Move it! Carl, Berkeley's blocked me again.
Tamam gel abi. Geç abi sen. Hem oradan da süre kazanalım. Boş dönmeyelim. Şuraya bırakalım varili. Şöyle bir dön. Çok döndün. Tam dibine gitmek gerekiyor ya. Bu çok kötü bir şey. Aldık. İyi, oralardan geçtin ha. Şurada bir tane daha tank vardı. Evet var.
Get a plank from our base and make a bridge across that gap.
Hemen getiriyorum. Patladı mı? Evet. Evet patladı. Bizi de patlatmaması iyi oldu. Şş, nerede o? Adamımız burada. Giderken şunu da alalım. Bazen takılıyor bu köşedekilere de çünkü. Zekayı. Alamadım mesela, bakın sola tık tık yaptım, alamadım. Teğet geçti. Evet aldım. Şimdi sana bir tane engel getireceğim. Köprü getireceğim. Hoppa, şöyle dönelim. Tamam aldım. Şimdi köprüyü şöyle.
Get me a plank to cross that river.
Geliyor destek. Ay kötü bıraktık ya. Tüh.
Carl, there's no bridge. There's no bridge!
Dur, köprü gelecek şimdi, bekle. Acele ettirme.
Carl, I need a bridge, now.
Abi sen öyle yaptıkça ben stres oluyorum ya. Hani yapmasan öyle.
Get me a plank to cross that river.
Al. Şimdi şurada bir yerde engelin var mı senin, bir bakalım.
Berkeley's using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress.
Tank kullansın, o önemli değil. Tanklarını halledeceğiz. Gel. Sen şuraya kadar bir gel de.
Yine bak. Tankları şöyle birkaç varil atıp da halledebiliyoruz. Attım bir tane. Şurada bir tane daha atayım.
Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel!
Adam 3 tane atmış. 3 tane vay.
Carl, move that obstruction.
Bir tane daha attım. Bir tane daha atarsam bu patlayacak herhalde.
Carl, I'm blocked!
Görüyorum.
There's another cursed barrel in the way.
Bunu yapamadık.
Move it! Carl, Berkeley's blocked me again.
Şimdi şunu yapacağım ama. Ay alamadım yine.
Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel!
Gel. Hop. Niye git? Aa, bir dakika ya. Niye durdu? Aldı.
Carl, move that obstruction.
Heh, bıraktı. Şimdi oraya da bir köprü gerekecek. Sen git abi köprünün oraya doğru bir.
Carl, there's no bridge.
Heh, hallettim onu.
There's no bridge!
Hemen bridge geliyor. Abi Rubicon'u bir kere geçer. İki defa Rubicon mu geçilir ya?
Carl, I need a bridge, now!
Geliyor. Bridge geliyor, bridge geliyor.
Get me a plank to cross that river. Carl, there's no bridge. There's no bridge!
Geldi.
Carl, I need a bridge, now!
Al. Al. İhtiyacın olan bridge geldi. Şuna takılırsın sen şimdi.
Carl, I'm blocked!
Ya abi o kadar takılma ya her şeye. Her şeye mi? He tamam, ona takılabilirsin. O tam ortadaymış.
There's another cursed barrel in the way.
Gel.
Onu geçebilecek mi? Onu geçersen çok iyi olur.
Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel!
Gel. Gel. Geçersin artık oraları. Oraları geç lütfen. Evet. Galiba yaptı. Oldu, yaptık. Çok şükür. Çok şükür son 5 saniyede yaptık.
Ha ha! Ha! Berkeley, you, sir, are a loser. Leave the field of battle in shame, pack up your crummy mail order business, and get out of my town! Carl, you were all a duelist like me could want in a second.
Bu Berkeley'i de seni de öldürmek istiyorum ama.
Sir, I salute you.
Evet, mülkiyeti aldık. Zero görevlerini de yaptık. Zero görevleri bitti. Artık düzenli olarak 5000 dolar alabileceğiz buradan. 7000 dolarda. Evet, 7000 dolarda görevden geldi. Şu anda daha birikmemiş para. Bunun için şimdi gidelim, save'leyelim hemen.
Don't try to be no hero.
Zor görev oldu benim için bu Zero'nun 2 görevi. Bunun bir özel bir taktiği yok. İnternetten baktım bu görevlerin özel taktiği var mı? Supply Lines'ta bir tane bir yabancı bir şey yapmış ama ben denedim, bende olmadı o. Ya PlayStation'da falan belki daha kolaydır, mobilde PlayStation'da, ama bilgisayarda bu helikopterli uçaklı görevler zor. Onu söyleyeyim. Onun farkında olun yani. Zaten biliyorsunuzdur. Şimdi save'leyelim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben save'leyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.